Planlar yapıyoruz, programlar yapıyoruz, kararlar alıyoruz ama uygulayabiliyor muyuz? Evet, manevi farkındalık kampımızda bugün sizlerle irade konusunda konuşacağız. Çünkü en çok zorlandığımız yerlerden bir tanesi. Birçok iyiliği ve güzelliği yapma noktasında kararlar alıyoruz, yazıyoruz, planlıyoruz, çiziyoruz. Ama irademizi aktif etme ve planlara uyma konusunda çok zorlanıyoruz. Gerek sosyal medya, internet, gerek arkadaş, gerek telefon konuşmaları, gerek ortaya çıkan farklı işler sebebiyle bazen planlarımızın yanına bile uğrayamayabiliyoruz. İşte bu sebeple günümüzdeki en önemli mücadelelerden bir tanesi iradeyi aktif ve doğru kullanmak. İçimizden gelen doğruları yapma noktasında enerji üretmek, yanlışlara doğru yönlendiğimizde veya içimize bir istek uyandığında veya dikkatimizi çektiğinde frene basıp kendimize dur diyebilmek. Yani bir anlamda kendimizi iyi idare edebilmek ve bu şu ahir zamanda en zor şey. Çünkü o kadar hareketli bir dünyada yaşıyoruz ki bildirimler, telefonlar, mesajlar, yüzlerce binlerce seçenekli ekranlar ve nihayetinde de hayat çok hızlı, çok renkli ve aynı zamanda çok meşgul edici, çok oyalayıcı. Bu kadar hareket içerisinde mübarek Ramazan-ı Şerif ayı vesilesiyle birinci ve ikinci gün yapmış olduğumuz çalışmalar, farkındalıklar, yazmalar, niyetler ama nasıl uygulayacağız? İşte değerli dostlar, o zaman burada öncelikle bir değerler sıralamamızı gözden geçirmemiz gerekiyor. Yani önem sıramızı. Yani şöyle ifade edeyim siz. Bir yere doğru gidiyorsunuz. Size dediler ki ya yol üzerindeki eczaneleri, yol üzerindeki bak marketleri, yol üzerindeki şunları bir sayar mısın veya şunlara bakar mısın diye. Eğer vaktimiz varsa biz ne deriz? Evet tabii ki olabilir, yapabiliriz diye. Ama biz ani bir telefon sebebiyle çok sevdiğimiz birisinin acil durumundan dolayı yola çıkıyorsak bize böyle bir şey söylendiğinde ters ters bakarız, yan yan bakarız. Niye? Ben acile gidiyorum diyorsun, olağanüstü bir şey var diyorum. Sen yoldaki marketleri say diyorsun, eczaneleri say diyorsun, şunu yap diyorsun. Şimdi zamanı mı? İşte değerli dostlar, odaklanma, konsantrasyon, yoğunlaşma, değerler sıralaması, hedef belirleme noktasında iradeyi doğru kullanmak o kadar önemli ki. Hatırlayalım, sınav akşamı, final haftaları veya bir değerlendirme teftiş olduğunda veya bir misafir geleceğinde veya bir düğün gibi büyük bir organizasyon düzenleyeceğimiz zamanlarda zamanı nasıl verimli kullanıyoruz, irademizi nasıl yönlendirebiliyoruz, küçük basit meseleler nasıl vaktimizi almıyor? Tabii ki almıyor. Neden? Çünkü irademizi o esnada full kapasite kullanabiliyoruz. Ama bu her zaman full kapasite kullanabilir miyiz? Evet, mümkün. Ama nasıl mümkün? İşte burada önem sıralaması, değerler sıralaması bir o kadar da neden ve niçinlerimizin sağlam olması gerekiyor. Yani Neden şunu yapmalıyım dediğimizde taramalı gibi onun faydalarını, güzelliklerini bilmemiz gerekiyor. Neden şunu yapmamalıyım dediğimizde onun zararlarını taramalı gibi kendimize, zihnimize saymamız gerekiyor değerli dostlar. Bugün mesela yürüyüşle alakalı, yürüyüşün faydalarıyla alakalı, yürüyüşün vücuddaki hastalıkları temizlemesiyle alakalı, vücudun beyin beden enerjisini dengelemesiyle alakalı, vücudun farkındalığı artırmayla, yürüyüşün vücudun farkındalığını artırmayla alakalı. Yani nihayetinde yürüyüşle alakalı bir konferansa katılsak, bir eğitime katılsak, oradaki verileri kan dolaşımından, düşünce duygu yönetiminden, hastalıklardan, farkındalığa kadar faydalarını bize etkili bir uslupla eğer karşı taraf anlatırsa biz kendimizi hep yürürken buluruz. Özellikle kısa mesafelerde. Neden? Çünkü farkındalığımız yükselir, inancımız yükselir, bu irademize yansır ve nihayetinde de bu iradeyi değerli dostlar aktif olarak kullanabiliriz. Bugün işte sigaradan farklı alışkanlıklara kadar maalesef yeterli zararlı yönlerine ikna olmadığımız için devam ediyoruz. Bugün üzülerek ifade ediyorum ki dünyada işlerini en başarılı yapanlardan bir tanesi dolandırıcılar ve insanları zararına olan bir şeye çok kısa bir zaman içerisinde ikna ediyorlar. Evlerini, arabalarını, paralarını, bazen mallarını, bazen servetlerini, bazen işlerini kötüye kullanmayla alakalı kanuni anlamda birçok sıkıntı yaşamasına sebebiyet veriyorlar. Nasıl yapıyorlar bunu? Çünkü ikna metotlarını çok iyi kullanıyorlar. Kimi insanları makamla, kimi insanları parayla, kimi insanları şan şöhretle, kimi insanları farklı negatif duygularla harekete geçirerek bir anlamda avuçların içine alıyorlar, sonra yönetiyorlar ve yönlendiriyorlar. Peki biz kendimizi avucumuzun içine alabiliyor muyuz? Biz kendi irademizi pozitife yönlendirme noktasında ikna edebiliyor muyuz? Kendimizi doğrular ve yanlışlar noktasında zihnimizi netleştirebiliyor muyuz? İşte püf nokta burası değerli dostlar. İşte o zaman demek ki bizim nefsimizden gelen isteklere, şeytandan gelen vesveselere karşı durabilmemizin tek seçeneği var. Güçlü bir irade, güçlü bir irade için sağlam neden ve niçinler. Peki sağlam neden ve niçinler nasıl oluşur diye baktığımızda o konuyla ilgili bilgiler alarak, beceriler öğrenerek. Eğer bilgilerinizi güçlendirirseniz, becerilerinizi pozitif anlamda aktif ederseniz, kendinize güzel uğraşlar edinirseniz işte o zaman iradeniz güçlenir. Şimdi bazı uğraşlar vardır, iradeyi güçlendirir. Bazı uğraşlar vardır, iradeyi zayıflatır. Mesela internet, sosyal medya iradeyi zayıflatan şeylerden bir tanesidir. Mesela girdiniz bir haberi okuyorsunuz, sosyal medyada bir bildirime bakıyorsunuz. Bir anda üstten bir mesaj geldi veya bir duyuru geldi veya bir haber geldi.
O sizin için acil mi? Değerler sıralamanıza göre değişir. Dolayısıyla eğer aceleniz varsa, bir uçağa yetişecekseniz, bir önemli bir şeye yetişecekseniz o dikkatinizi çekmez. İradeniz güçlüyse, neden ve niçinleriniz varsa o anda göz ardı edebilirsiniz. Ama boşluktaysanız, geniş bir zamanınız varsa, hatta bir de Allah korusun zaman öldürmek için fırsat kolluyorsanız, yani iftarda özellikle Ramazan dolayısıyla buna aman dikkat edin değerli dostlar. Neden? İşte karnımız acıkıyor, halsizleşiyor, özellikle öğleden sonra, ikinden sonra, akşama doğru ya zaman nasıl hızlı geçer? İşte bir film açalım, sosyal medyada gezelim, bir keşfeti açalım, düşünce ve duygularımızı bir anlamda hareketlendirerek zaman nasıl geçiyor diye aksın gitsin. Peki bu zaman mübarek Ramazan'dan <laughs> akıyor. Yani içinde her ibadetin binlerce kez çarpılarak sevaplandırıldığı, ruhumuza bakım yapıldığı, zihnimize bakım yapıldığı, bedenimize bakım yapılabileceği muhteşem bir zaman dilimini eğer biz sırf açlığımız, susuzluğumuzu daha az hissedelim diye, hatta bir tabir vardır, uykuya oruç tutturmak. Dolayısıyla bunu uykuyla gereksiz yere fazladan uyuyarak tutturmak gibi bir hataya düştüğümüzde işte o zaman irademizden gidiyor. Yani irademiz güçlenmiyor. İrade bir kas gibidir değerli dostlar. Nasıl ki sizler bizler bir spor hocasına kendimizi teslim etsek ve bir yıl iki yıl bize düzenli bir spor yaptırsa, kas yapımıza gelişme olur mu? Evet. Sinir yapımızda gelişme olur mu? Evet. Bedensel gücümüzde artma olur mu? Evet. Kaldıramadığımız bir şeyi kaldırmaya başlar mıyız? Evet. Zor kaldırdığımız bir şeyi kolay kaldırmaya başlar mıyız? Evet. Allah korusun bir kavgaya girdiğimizde kendimizi daha iyi savunabilir miyiz? Evet. Evet. Niye? Çünkü sebep sonuç ilişkisi. İşte iradeyi de bir kas olarak görebiliriz değerli dostlar. O zaman şimdi gelin iradenize bir puan verin. 2. İradenizin nerelerde zorlandığını tespit edin. Yani ya ben zayıflamak istiyorum ve iftarda da sahurda da az yemek istiyorum ama iradem bana çok yediriyor. İşte evet, burada demek ki irade kasınız zayıf. Ne de giriyor devreye? Nefis giriyor, şeytan giriyor, duygular giriyor ve nihayetinde de biz baş etmekte güçlük çekiyoruz, zorluk çekiyoruz. Baş edebilir miyiz? Evet. Neden ve niçinlerimiz sağlam olursa. Yani bugün Allah korusun sigarayı bırakamayan birisinin bir hastalık haberi alıp sigara içersen ölürsün dendiğinde ne yapıyor? Farkındalığı anında başkalaşıyor. Veya çok önemli gördüğü bir şey, çok büyük bir zararı olduğunu ortaya çıktığında eğer buna ikna olursa ne oluyor? İsteği bir anda uzaklaşıyor ve kayboluyor. Hatta belki Allah korusun midesi bile bulanıyor. Halbuki seviyordu onu ama içine şunu karıştırmışlar veya şöyle olduğunu dediğinde bir anda değerler dünyası, değerler sıralaması, ikna olayı darmadağın olduğu için kişi artık bocalamaya başlıyor ve ondan uzaklaşmaya başlıyor.
Netice değerli dostlar, bizim erteleme hastalığımız, konfor, disiplinsizliklerimiz tamamıyla iradenin zayıflamasından dolayı ortaya çıkar. Ve eğer nitelikli bir insan, nitelikli bir Müslüman, nitelikli bir mesleğimizde, ibadetlerimizde, alanımızda insan olmak istiyorsak değerli dostlar, burada kendimizi nasıl sigaya çekeceğimizi, irademizi nasıl güçlendireceğimizi, pozitif anlamda kendimizi nasıl ikna edeceğimizi, negatif anlamda kendimizi nasıl yapmama noktasında ikna edeceğimiz noktasında irade dediğimiz bu noktayı nasıl idare edeceğimizi çok iyi bilmemiz ve bu konudaki eğitimimizi, farkındalığımızı, düşünce duygularımızı, his dünyamızı güçlendirmemiz gerekiyor. Ramazan-ı Şerif ayı vesilesiyle de bunu çok kolay yapabiliriz. Çünkü irademizi idare ederek sahurdan iftara kadar bir şey yemiyoruz, içmiyoruz ki bu çok zor bir şeydir. Acıkıyoruz, susuyoruz, birçok şeyler aklımıza geliyor ama kendimizi tutuyoruz. Demek ki irademiz var, onu idare edebiliyoruz. Bunu diğer alanlarda da hayatımızın tümünde de aktif hale getirip uygulanabilir hale taşıyabilirsek, hazır böyle bir elimize imkan varken o zaman 11 ayı da adeta irademizi güçlendirmiş ve onu idare etme noktasında kendimizi kuvvetlendirmiş oluruz. Gelin iradenizi bir gözden geçirin. Nerelerde zorlanıyorsunuz tespit edin. Nerelerde iradeyi daha rahat kullanıyorsunuz değerlendirin ve sonrasında göreceksiniz ki artık içinizdeki o istek, kontrolsüzlük hissi ve zamanı zayi etme noktasında birçok problemler aşama aşama yavaş yavaş kaybolacaktır. Güçlü bir iradeniz ve Ramazan-ı Şerif ayı vesilesiyle de iradenizi en güzel şekilde idare etmeniz dileğiyle Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.